Evet, e, sabah topladığım düt yapraklarını bu şekilde e, suyu kaynap çıktıktan sonra on beş dakika boyunca güzelce haşladım. Bu da etsiz yapacağım yine. E, iç harcı. Pirinçlerimi yıkadım. E, kuru soğan doğradım ince ince. Biber salçası koydum. Yeşillik doğradım arkadaşlar. Sonra da bolca nar ekşisi, karabiber, tuz ve pul biber ekledim. Bir de yarım su bardağı, yani yüz mililitre kadar e, sıvı yağ ekledim içine. Tabanına bu şekilde bir adet limonu dilimleyerek dizdim. Ee, onun üzerine şimdi sapları koyacağım bu şekilde.